Ortodonti tedavisinde diş teli ya da şeffaf plak tedavisi fark etmez. Zaman zaman dişlerin arasından aşındırmalar yapılır. Peki bu aşındırmalara gerçekten ihtiyaç var mıdır? Ya da bu aşındırmalar dişlere zarar veren bir işlem midir? Bu aşındırmalara I P R ya da stripping adını veriyoruz. Ve iki dişin arasından sıfır virgül bir milimetre ile sıfır virgül beş milimetre arasında değişen aşındırmalar yapıyoruz. Bu öncelikle günlük hayatta sizi rahatsız edecek bir aşındırma değil. Ve bunu yaparken dişin minesinin pürüzsüz yüzey özelliğini bozmayacak özellikle özel aşındırıcılar kullanıyoruz. Peki ne gibi durumlarda kullanıyoruz? Dişlerin arasında diş eti çekilmeleri olduğunda ve diş etiyle dolu olması gereken boşlukların varlığında bu boşlukların kötü görünümünü ortadan kaldırmak için yapıyoruz. Bazı durumlarda dişler çok geniş ve kaba göründüğü durumlarda bu kaba görüntüyü ortadan kaldırmak için yapıyoruz. Bazen de çok önde konumlanmış dişleri biraz geriye doğru toplamak için kullanıyoruz. Ve gerçekten doğru bir planlamayla doğru zamanda yapıldığında gülümsememize çok küçük bir dokunuş, çok güzel bir dokunuş oluyor.